Merhaba arkadaşlar. Bugün İrem Hanım'ın göbek piercingini yapacağız. İrem nasılsın?
İyiyim şu an.
Şu anda iyisin.
Şu an iyiyim.
Tamam, birazdan yine sorarım, tamam mı? Hayat nasıl gidiyor İrem? Hı?
İş.
Çalışıyor musun?
Çalış.
Tamam, bitti.
Bu kadar mı?
Hı hı. Bitti. İş nasıl gidiyor peki?
Yok.
Çok mu?
Evet.
Tamam. Topuk altı sadece, tamam mı İrem? Topuk altı. yirmi dört saat duş almıyorsun. Üstüne yatmıyorsun ve darbelerden uzak duruyorsun. Kesinlikle darbe almıyorsun.
Tamam.
Tamam mı?
Bu tel şu an üstüne gelirse bir şey olur mu?
Yok, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, bir işlem daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.